Buradan uyarıyorum. Dünyanın incisi Boğaziçi'nin sahibi Türk milletidir. Sayın Erdoğan, milletle inatlaşma. Milletin kötü yönettiğiniz için elinizden alıp Ekrem İmamoğlu'na verdiği yetkiyi gasp etmeye kalkma. Milli iradeyle, milletle inatlaşmanın sonu hayır değildir. Öyle olsaydı yirmi yedi Mayıs ihtilalinden sonra rahmetli Demirel iktidar olamazdı. Aynı Demirel milletle inatlaşmak işe yarasaydı tekrar on iki Mart muhtırasından sonra iş başına gelemezdi. Milletle inatlaşmak işe yarasaydı rahmetli Özal on iki Eylül ihtilalinden sonra Cunta'nın partisine rağmen iktidar olamazdı. Milletle inatlaşmak işe yarasaydı bir şiir yüzünden seni hapse atanların iktidarı devam eder, sen iktidara gelemezdin Sayın Erdoğan. Sana bütün kapıları açan milletinin iradesine artık saygı duymayı öğren. Demokrasi tarihimize kısaca göz atsan, milletimizin iradesinin karşısına dikilen hiçbir gücün ayakta kalamadığını görürsün. Milli irade bir seldir ve önünde hiçbir barikat duramaz. İşte o selin buluşma yeri, buluşma meclisidir İYİ Parti. Enginlere sığamam, taşarım diyenlerin taştığı yerdir İYİ Parti. Onlar ay ışığında şeytanla raksede dursun, güneşin yeniden doğacağı yerdir İYİ Parti.